Merhabalar. Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Markette satılan zeytinleri aratmayan salamura siyah zeytinler yaptık. Bu lezzetli tarifimizin yapılışına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Hadi yapılışına geçelim. Salamura zeytinimizi 10 kilo siyah zeytinden yapacağız. Zeytinlerimi öncelikle iyice yıkadım, temizledim. İçerisinde kurtlu, eriyen varsa onları iyice temizledim. Şimdi de hazırlanışına geçelim. Salamuramı bir çuvalda yapacağım. Şöyle şeker çuval değil de biraz daha delikli bir çuval. Temiz bir çuvalı bu şekilde kıvırdım. Zeytinlerimi şöyle birkaç yerinden deliyorum. Şöyle çuvalıma dolduruyorum. Bütün aşamalarını anlatacağım. Son zeytinlerimizi de delelim. Delme işlemi bitti. Şimdi içerisine 10 kilo zeytinden yapıyordum. 10 kilo zeytine 3 kilo iri kaya tuzu koyuyorum. Şöyle birazını koyuyorum ve iyice elimle şöyle karıştırıyorum. Bu şekilde ters yüz ediyorum. Şimdi kalan tuzumu da ilave ediyorum. Ölçüsü 10 kilo zeytine 3 kilo kaya tuzu. Bunu da şöyle karıştıralım. Başka hiçbir şey ilave etmiyorum bu aşamada. Evet, şimdi. Evet, şöyle iyice karıştıralım.
Çuvalımızın ağzını şöyle güzelce kapatalım. Ben çuvalımı kapattıktan sonra balkona koyacağım. Balkonda devam edeceğim. Çuvalımın ağzını iyice kapattıktan sonra ağırlık yapması için ve zeytinimizin acısını daha çabuk çıkarması için bu şekilde taşlar koyuyorum. Ve zeytinimi balkona kaldırıyorum. Zeytinimiz bir ayın sonunda artık tam kıvama geldi. Bu aşamada 15 gün çuvalımın bir tarafına taş bastırdım. 15 güne diğer tarafına taş bastırdım. Ve çıkan suları da bu zilin üstünden hepsini boşalttım. Şimdi zeytinimizi açalım. Evet, şöyle zeytinlerimiz oldu. Artık yemeğe hazır. Şimdi zeytinlerimi çuvaldan alıp derin bir kaba boşaltacağım. Ondan sonra servise hazır bir hale getireceğim. Bu şekilde derin bir kaba aldım. Zeytinlerimiz 10 kiloydu. 10 kilo zeytine bir su bardağı çiçek yağı ilave ediyorum. Kesinlikle zeytinyağı koymuyoruz. Çünkü zeytinyağı zeytinlerimizi eritir. Ve şöyle karıştıralım. Daha diplere inmek için eldiven kullanacağım. Bu şekilde daha altlara yağın daha iyi yemesi için şöyle eldivenle devam ediyorum. Evet, bu şekilde iyice karıştırdım. Artık zeytinimiz yemeğe hazır. İçerisine isterseniz limon da koyabilirsiniz.
Zeytinlerimiz servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Başka tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.